Şuradan şöyle markete gideyim. Gerçekten evde yiyecek hiçbir şey kalmamış. O yüzden en iyisi markete gitmek ve sonra da kendime güzel bir çorba yapmak.
Allah rızası için biliyor. Biliyor verin amcalar, abiler. Hiç param yok. Karnım çok aç. Allah rızası için biliyor.
Hı? Bu da ne? Merhaba küçük çocuk. Senin adın ne acaba? Senin burada ne işin var çöpün kenarında?
Benim hiç param yok. Bana birazcık para verebilir misiniz? Allah rızası için biliyor. Kendime bir tane ekmek alacağım. Çok karnım aç abla. Ne olursun yardım et.
Hı? 1 TL mi? İyi de 1 TL'yi hiçbir şey alamazsın ki.
Bir iki, bir iki sonra da alayım. Yiyecek gerçekten hiçbir şeyim yok benim. Çöpte de yemekler artık tükendi. Kimse çöpe yemek atmıyor. Ben burada yaşıyorum o yüzden.
Hey dur bir saniye küçük çocuk. Bir saniye yanına oturayım ben de senin. İyi de senin annen baban hiç yani neredeler, ailen yok mu?
Ailem beni çöpe bıraktı. Benim ne annem var ne de babam. Ben de çöp kenarında böyle çöp topluyorum.
Ha? Çöp mü topluyorsun? İyi de böyle şey mi olur? Senin yaşındaki birisinin şu an çöpün kenarında olması çok tehlikeli. Akşam nerede kalıyorsun?
Sokakta kalıyorum abla.
Kötü insanlar sana zarar vermeye çalışmıyor mu?
Evet çalışıyor. Ama ben çöpün arkasına saklanıyorum. Ve böylece beni kimse görmüyor.
Ama bu çok tehlikeli. Neyse tamam, ilk başta şöyle başlayalım. Hadi gel bakalım, senin karnını doyuralım.
Ne? Karnımı mı doyurayım? Ama benim param yok ki marketten yemek alacak.
Paran yok mu? Ama benim var, tamam sorun değil, sen parayı düşünme. Hadi gel bakalım, ben sana istediğin her şeyi alırım. Gel bakalım şöyle. Merhaba marketçi abi, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz acaba?
Ne istedik? Ne istersin bakalım küçük çocuk?
Bir düşüneyim bakayım. Buradaki tatlılardan olur mu abla? Çok güzel duyuyorlar.
Maalesef olmaz. Yani olur, elbette ki olur. Senin için tatlı alabiliriz. Ama önce sana sağlıklı yemekler yedirelim. Gel şuradan birkaç sebze alalım. Sonra da sana çorba yapalım. Hem seni birisiyle tanıştırmamı ister misin? Bir tane abi, adı Ahmet. Ahmet abinle tanışmak ister misin?
İsteyim ama beni sever mi bilmiyorum.
Seni tabii ki de sever. Hadi gel bakalım şuradan sebzelerimizi alalım. Böyle sebze çorbası için gerekli şeyler havuç, buradan domates ve patates. Hadi bakalım, ben bunların ücretini ödüyorum. Bu aldıklarım toplam ne kadar?
Şöyle bir hesaplayayım hemen hanımefendi. Toplam 64 para verseniz yeterli.
Tamamdır, hemen veriyorum şöyle. Buyurun ücreti. İyi günler. Hadi gel bakalım ufaklık, şimdi sana.
Afiyet olsun, tekrardan bekleriz.
Teşekkür ederiz. Gel bakalım ufaklık. Şimdi sana çok güzel sağlıklı yiyecekler hazırlayacağım. Ve böylece sen de sağlıklı beslenmiş olacaksın.
Tamam ama ben sana zahmet vermeyeyim Abla, yani ben çöpün kenarında da yaşayayım. Bu benim için sorun değil.
Olmaz öyle şey. Seni burada bırakamam. Hadi gel bakalım birlikte gidelim. Sonra da ne yapıyorsun bakalım orada?
Çöpte yiyecek bir şey var mı diye bakıyorum. Ben karnımı bunlarla doyuruyorum abla. Yani ben alışkınım. Sebze çorbasına ihtiyacım yok.
Hı? Bu patates artık çok kötü olmuş. Zehirli patates olmuş. Bunları asla yeme. Hadi gel bakalım. Sen bana yük olmazsın. Bunları düşünme. Hadi gel gidiyoruz bakalım. Hemen Ahmet abinin yanına gidelim. Kapıyı çalalım. Eminim seni çok sevecek. Bu arada senin adın ne çocuk?
Benim adım Zeynep.
Zeynep. Benim de daha önceden Zeynep diye bir tanıdığım vardı. Neyse hadi gel bakalım gidelim en iyisi.
Vay canına, bu yaşı ne kadar güzel bir köy. Bu mor ev ne kadar da güzelmiş böyle. Aa, buradaki evde armuttan. Aa, çilek ev bile var. Gerçekten çok güzel bir köymüş bu yaşı.
<laughs> Evet çok güzeldi. Bu mor ev benim evim.
Gerçekten senin evin mi abla? Aa, nasıl yani, bu koskoca evin hepsi mi senin?
<laughs> Evet hepsi benim. Bu armut evde Ahmet abinin. Gel bakalım seni Ahmet abinle tanıştıracağım. Ahmet, Ahmet kapıyı aç bakalım.
Bu sesler de ne? Ya yine sen mi geldin Gökçe? Bilgisayar oyunu oynuyorum diyorum, anlamıyor musun? Beni rahatsız edip durma.
Ya bırak şimdi bilgisayarı. Bir sorunumuz var. Ben çöpten çocuk buldum.
Hı? Çöpten çocuk mu buldun? Ya sen akılsız mısın? Annesi babası onu arıyordur şimdi. Neden eve götürüyorsun?
Ya bir dinle, sen dinlemeden neden kızıyorsun? Çocuğun annesi babası yokmuş. Ben de çöpün kenarında buldum. Çok kötüydü. Karnı çok açtı Ahmet. Onu orada bırakamazdım. Biz ne yapacağız biliyor musun? Ona yardım edeceğiz.
Hı? Ben kimseye yardım falan edemem. Saçmalama yani. Nereden bileceğiz kötü birisi olmadığını?
Ya küçücük çocuk bize nasıl zarar verebilir?
Bilemiyorum artık. Yani neler neler oluyor. Ben kimseye güvenmem. Ayrıca benim bilgisayar oynamam lazım. Hadi görüşürüz. Sen de evden çık. Çıkarken de kapıyı ört.
O çocuğu bırakamayız diyorum.
Aa, ne vuruyorsun be? Of. İyi tamam, tanışayım. Nerede? Aa, bu mu?
Merhaba, ben rahatsızlık verdiysem özür dileyim, gidebileyim.
Oo, bu ne kadar tatlı bir kız çocuğu. Hey dur, hiçbir yere gitme ufaklık. <laughs> Merhaba, benim adım Ahmet. Ay ben senin bu kadar tatlı bir kız olduğunu bilmiyordum. Gerçekten çok tatlıymışsın abicim. Merak etme, biz sana yardım ederiz.
Ne oldu bakalım? Az önce sevmiyordun ya.
Ay çocuk çok masum duruyor. Çok üzüldüm. Nasıl yani, annesiyle babası yok muymuş Gökçe?
Yokmuş, onu terk etmişler Ahmet. Lütfen yardım edelim. Hem karnı çok aç. Ona yemek hazırlayalım, olmaz mı?
Olur tabii. Hadi gel bakalım Gökçe ablanın evine gidelim ve sana çok güzel yiyecekler hazırlayalım. Ne dersin?
Oley yaşasın. Oley ama zahmet Vermem değil mi?
Hayır tabii ki zahmet falan vermezsin. Hadi gidelim bakalım.
<laughs> Ne kadar güzel anlaştınız. Hadi hep beraber gidelim. Ahmet ya çok yazık değil mi? Çok üzülüyorum.
Evet ben de çok üzüldüm. Ama birazcık yaramaz sanki, ne dersin?
Yok ya çok yaramaz birisine benzemiyor bence. Neyse hadi gel bakalım gidelim. Zeynep'ciğim burası benim evim.
Peki içeri nasıl giyeceğiz? Şeyden giyelim mi? Camdan giyelim mi? Ne dersin? Sokakta gecedeki abiler evlere camdan giyiyor ya da bacadan.
Hı? Onlar hırsızlar tamam mı? Hadi gel bakalım biz kapıdan gireceğiz. Çünkü burası bizim evimiz.
Gökçe ya ne diyor bu, yoksa hırsızlık falan mı yapacak?
Ya Ahmet sus, duyacak çocuk. Ha, zili çalıyor.
Kapıyı açın. Kapıyı açın. Açsanıza kapıyı be, duymuyor musunuz? Kimse yok mu?
Zeynep'ciğim kapıyı çalmana gerek yok. İçeride birisi yok. Hadi gel bakalım. Açtım ben kapıyı anahtarla. Hadi girin bakalım.
Gökçe valla bu çocuk bir değişik. İçeride kimsenin olduğunu anlayamıyorum yani, sen dışarıdasın.
Ya çocuk işte Ahmet, sus sen de artık. Neyse hadi gelin bakalım. Zeynep'ciğim şimdi sana almış olduğumuz sebzelerle çok güzel sebze çorbası yapacağız. Şimdi buraya havucu da koyayım şöyle şuraya. İşte bu tamamdır. Sonra da sana çok güzel bir çorba yapacağız, tamam mı?
İyi tamam ama ben hiç çorba yemedim. Yani çok seveceğimi zannetmiyorum. En iyisi ben tatlı yiyeyim. Ne dersin?
Tatlı olmaz. Hadi bakalım siz Ahmet abine gidin oyun oynayın bilgisayardan.
Gökçe ben ne oynayacağım ya bu çocukla?
Ya git bir şeyler oyna işte Ahmet. Hadi gidin ben de çorba yapayım. İnşallah Zeynep çorbayı sever. Şuradan şöyle domatesleri alayım. İşte çorbamız neredeyse hazır, sıcacık oldu.
Gol gol gol.
Ne golü be? Sen iyi yapıyorsun. Çekil şuradan, bu topu senin kafana fırlatayım. Duydun mu?
Ya sen manyak mısın kızım ya? Allah Allah, sen oynamayı bilmiyorsun bir kere, tamam mı? Mızıkçı mızıkçı.
Sensin mızıkçı. Top oynayacağım şimdi. Bak şimdi atıyorum. Buradan alıp atıyorum ve gol!
Ya çekil şuradan, öyle gol atılmaz. Ver bakalım bana şu topu. Ya versene çocuk.
Hey dursanıza, niye kavga ediyorsunuz? Ya Ahmet küçük çocukla niye kavga ediyorsun?
Ya el yapıyor, el yapıyor. Yani öyle şey mi olur? Top oynamayı falan bilmiyor bu çocuk.
Ya küçücük çocuk nereden bilsin sizin kurallarınızı, ben bile bilmiyorum.
Ay bakalım topu senin kafana geçirdim.
O topu benim kafama geçirmeyi biliyor ama Gökçe. Var ya senin saçını yolarım küçük kız, duydun mu?
Hiçbir şey yapamazsın. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki.
Ya delirtme beni, gel bakalım buraya.
Ya Ahmet ne yapıyorsun? <laughs> Çocuk gel bakalım sen de. Ya Ahmet yapıp durma şöyle şeyler.
Ya çocuk beni sinir etti. Ya hiçbir şeyin kuralını falan bilmiyor bu çocuk.
Boş verin kuralı falan. Hadi gel bakalım Zeynep'ciğim.
Al senin kafana sandalye fırlattım. Ay bakalım böyle de kalırsın.
Ben de sana koltuk fırlatırım o zaman. Gel bakalım, bu koltuğu senin kafana fırlatıyorum.
Aa, imdat yardım edin.
Bu çorba ne kadar güzel kokuyor. Gökçe abla, bu çorbayı sen mi yaptın?
<laughs> Zeynep sen ne kadar komik bir çocuksun.
Bence hiç komik bir çocuk falan değil.
Ya Ahmet mızmızlık yapma. Evet bu çorba senin için, tadına bakmak ister misin bakalım?
Düşüneyim. Evet isteyeyim. Ya, sen çekil. Sen yemeyeceksin. Bana yaptı.
Ha? Ben niye yemiyormuşum? 2 saattir seni oyalamaya çalışıyorum. Bir kere yerim.
Hayır yiyemezsin. Sen top oynamayı falan da bilmiyorsun.
Ya tamam kavga etmeyin. Ya tamam ilk başta çocuk yesin Ahmet. Sen de şunu bileyim şuradan domates falan ye, olmaz mı?
Ha? Ben niye domates yiyormuşum? Var ya beni çıldırttınız ya. Neyse ben artık evime gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ha, niyeymiş o, niye gitmiyormuşum?
Çünkü daha beni eğlendireceksin. Ayrıca sen bu yalayı topla, tamam mı? Bir işe yaya.
Ya Gökçe bu çocuk benimle nasıl konuşuyor?
<laughs> Bence gayet mantıklı konuşuyor.
Bakın ben çöpten ne buldum. Bu sayede zıp zıp zıplayabiliyorum.
Aa, bana da versene. Ben de birazcık zıplayayım, olmaz mı?
Olmaz, sana asla vermem ama istersen Gökçe abla sana verebileyim.
<laughs> Hayır Zeynep bana vermene gerek yok. Ahmet sen ne yapacaksın küçücük çocuğun oyuncağı.
Ha, ben istiyorum, tamam mı? Ben istiyorum. Ya versene bir kere süreyim, ne olmuş yani, ben de zıplayayım.
Vermem ki, vermem ki. Bak sen buna, sen bunu hak ediyorsun.
Ahmet'e kaka fırlattı. Ahmet iyi misin?
Aa, ben bu çocuğu mahvederim. Bana kaka fırlattı, her yerim kaka oldu.
<laughs> Kaka fırlattım, kaka fırlattım. Neyse ben de uzak dur. Bana zaten yakalayamazsın. Şu an boşuna uğraşıyorsun.
Vallahi ben bu çocuktan gerçekten bıktım Gökçe. Ben daha fazla uğraşamayacağım. Ben gidiyorum.
O zaman ben de seninle geleyim abi. Hiçbir yere gitme.
Sen tam bir baş belasısın.
Beni Luna Park'a götürsenize bakayım sana ayıcık aldım. Bak bu ayıcık benim ayıcığım. Bunu istersen sana verebileyim.
Ha? Aa, ne yani, bu ayıcığı gerçekten bana mı veriyorsun?
Evet sana veriyorum. Al bakalım abicim. Hiçbir yere gitme. Çok özür dileyim.
Aa, ne kadar güzel. Bak senden özür diledi Ahmet, görüyor musun?
Aa, evet, özür diledi gerçekten. Ay ne kadar tatlı bir çocuksun sen.
Hadi gel ablacığım, biz uzaktan seyredelim onu. Çok yanına yanaşmayalım. Çünkü şeyden dolayı o ayıcıkla birazcık kaynaşsın. Uzaklaş ablacığım, uzaklaş.
Niye uzaklaşıyormuş ben gerçekten anlamadım.
Ben de anlamadım.
Ya ayıcıkla kaynaş diye sen onu yere koy bakalım bir Ahmet abiciğim.
Aa, koydum, ne olmuş, şöyle koyuyorum. Aa, aa, neler oluyor, neler oluyor?
<laughs> Patlayan ayıcık, patlayan ayıcık.
Seni mahvedeceğim. Seni bu sefer mahvedeceğim.
Oradan çıkabilirsen edersin. <laughs>
<laughs> Zeynep sen ne yaptın?
Sadece bu kadarla da değil. Ay bakalım buradan da sana çiş kovası açıyorum. Orada çişten boyu bir kere, tamam mı? Gıcık, gıcık,
Buradan çıkayım seni mahvedeceğim. Şimdi tırmanıp çıkacağım.
Allah kaç abla kaç abla, bu bizi mahvedecek, kaç bakalım.
<laughs> Tamam hadi kaçalım. Ahmet sen de orada kal bak. Olamaz, Ahmet geliyor, kapattım kapıyı.
Kapat kapat. Şimdi pışık pışık orada öyle kayırsın. Ya abla bu çocuk çok gıcık bir kere, tamam mı?
<laughs> Aslında çok iyidir ama anlaşamadın.
Gökçe aç şu kapıyı, şu kızı mahvedeceğim.
Ya tamam, sen de çocukla çocuk olma. Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Arkadaşlar sizler Zeynep'i sevdiniz mi? Videolarda görmeye devam etmek istiyor musunuz?
Bence kesin istiyorlardı. <laughs> Bir sürü troll yaparız.
<laughs> Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.
Sizi seviyoruz. Bakın buraya yazdım.